3, 2, 1.
Yes, yes, yes. Günaydın. Evet, şimdi okuldan çıktım. Şeyden, Vezneciler'den metroya iniyorum. Kızlarla buluşacağız. Kızlarla şöyle tatlış bir böyle bir Beykoz kaçamağı yapacağız. Orada birkaç yere gideceğiz. Kız neşesi. <laughs> Yes. Evet. Şimdi ışık. Evet, ışık burada daha iyi. Oh, saçımı şu an topladım. Çok sıcak. İlerleyen dakikalarda fotoğraf çekim vesaire videolar açarım. Böyle. Bye. Miyavlıyor mu şu an? Miyavlıyor mu şu an?
Bebek gibi ağlıyor, miyavlıyor.
Havladı da az önce.
Her bir şey yapıyor bari. Ama çok konuşuyor.
Çok konuşuyor. Ben ses gelsin diye videoyu çekeyim dedim. Ben video açınca sustu. Şimdi de gitti. Gitti. Evet, biz kızlarla buluştuk şimdi. Şimdi çok tatlış bir tabela göstereceğim size. Bu tarz tabelaları hep Instagram'da görüyordum ama şu an canlı görmek çok hoşuma gitti. Yes. Kedi çıkabilir. Çok tatlı ya. <laughs> Aslında İstanbul'un birçok yerine bu tabelayı koysalarmış. Güzel olurmuş. Kızlar nerede? Orada yürüyorlar. Yes. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Abi sıcaktır geldi bura. Abi ne yapak?
Şimdi biz Billur Müzesi, şimdi biz Beykoz'dayız. Önce Billur Müzesi'ne gideceğiz. Böyle orayı falan gezeceğiz. Benim Beykoz'a dair en ufak şu kadarcık bir bilgim yok. Tamamen Merve'ye güveniyorum. Merve bütün koordinat yollarımızı ayar. Merve ve Sümeyye'ye bıraktım ben. Merve özellikle bıraktım çünkü Merve bu tarafta oturuyor. Yol boyunca, otobüs boyunca Sümeyye, yol boyunca Merve ile telefonda konuşuyoruz. Sürekli Merve'ye diyorum ki Merve sen ne kadar güzel bir yerde oturuyorsun. Merve burası çok güzel. <laughs> Sürekli böyle diyorum.
O sırada bizim buradan sıkılmamız.
O sırada buradan sıkılmışlar.
Yeşilliğin en fazla olduğu.
Yolda ne gördüm? Yolda otobüste, ben otobüse bindim Üsküdar'dan. Aynı zamanda yaşlı bir amca, onun videosunu koyarım buraya. Yaşlı bir amca kocaman bir kırmızı papağanla otobüse bindi. Kocaman kırmızı papağan kedi boyutundaydı. O an hemen kızlara yazıyorum. <laughs> Kızlar otobüste papağan var filan. Kızlar diyor ki fotoğrafını filan atacaktım. Bir de ne göreyim? Abi, amca diyeyim. Amca papağanın fotoğrafını çekmek için 200 TL istiyor. 200 TL. Bir şey diyecektim. Biz niye sola dönmedik bir yerden?
Ben tabelayı gördüm ama.
Biz bir ara az daha yolu kaçırıyorduk.
<laughs> Ama
Yani en azından Google haritalar böyle gitmemiz gerektiğini söylüyor. Neyse ne anlatıyordum? <laughs> Kediyi anlatıyordum ya. Kedi boyutunda bayağı bildiğiniz papağan yani. Kırmızı bir papağan. Fotoğraf çekmek için de 200 TL istiyor. Ki çok saçma. Otobüste yanımda oturan abla falan da dedi. Bir de onun için dedi 200 lira vereceğim dedi sırf fotoğrafını çekmek için. Ben otobüsün dışından küçük bir video çektim, onu koyarım. YouTube kanalı falan varmış papağanın. Ama ben çok korkarım. Kuşlardan vesaire o kadar korkarım ki papağan arka tarafımda oturuyordu. Ben arkamı dönmedim. Zaten hani istesem de fotoğrafını çekemezdim. O kadar korkuyorum. <laughs> Merve'nin anksiyete şaka mı?
yo, çok özgüvenli bir insan. <laughs> Ben her zaman öyle değilim.
Biraz alışsın, açılacak o, açılacak. Ne diyor? Az önce ne diyordu Merve Sümeyye?
Merve çok cam yapmak istiyormuş <laughs> müzede.
Merve müzede cam yapımından bahsediyordu. Kardeşi gittiği zaman geziyle, okul gezisiyle onlara cam yaptırmışlar bu Billur Cam Müzesi'nde. Diyor ki bize de yaptırırlar mı acaba? <laughs> Kanka workshop etkinlik gibi değil mi bu?
Güzel etkinlik olur.
<laughs> Güzel etkinlik olur. Ya ben de geçen hafta bir arkadaşım şeye gitmiş. Maltepe'de mum yapım atölyesine gitmiş.
Aa, gördüm ben onu.
Ve o kadar güzel mumlar yapmışlar ki tasarımları kendilerine ait filan. Bayağı hayran kaldım.
Böyle taş boyama falan öyle şeyler de hani çok güzel.
Ben bir yere Beşiktaş'ta bir yer bulmuştum.
Öylelerin çoğu Üsküdar'da. Evet.
Böyle seramikten kupa yapımı şeydi, workshop'u gibiydi. Ay ne olmuştu? Benim bir keresinde üniversitede bir tane arkadaşım kız arkadaşına doğum günü hediyesi olarak şey yapmaya götürdü. Böyle workshop etkinliğine götürmüş. Bu da çok romantik bir hareketti. Biraz yürüdük.
Yavaş.
Ay sonunda varmışız ama. Neyse yol güzeldi. Bizden başka yürüyen yok ama. 20 dakika falan yürüdük böyle. Ay.
Aa, kanka seni şu yolda çekeyim mi?
Kızlarla şey diyoruz, aşağıdan bu kadar yol olduğunu bilseydik hani bir araba kiralama vesaire, araba hani böyle bırakıyorlar belli bir noktaya, sonra oradan kullanabiliyorsunuz ya.
Kanka zincir arabalar atlıyoruz.
Neyse bunu Merve anlattı, uygulaması falan var dedi. Biliyorum da hiç yapmamıştım. Dedik eğer bu kadar yol geleceğimizi bilseydik bu sıcakta yapardık. Müzeye göstereyim mi? Ben de böyle. Saçımı açmıyorum. Saçımı ne zaman açacağım? <laughs> Saçım fotoğraf çekimi hak eder bir yer görürse o zaman açılacak. <laughs> Çünkü çok sıcak. Geldik. Müze de burası. Yes. <laughs> Kızlar arkamda geliyorlar. Sıcaktan bayılacağım. Az kaldı, az kaldı. Şurada minnak bir tavşancık var. Ben sevemem ama kızlar sevelim mi dediler. Sevecek misin Sümeyye?
Deneyeceğim.
Dene bakalım.
Kedi olduğunu düşüneceğim.
Kedi olduğunu düşünecekmiş.
Bu taraftan da ben.
Ay kaçıyor. Buraya doğru gelmesin de. Ay gel Sümeyye. Sümeyye tavşan yaklaşırsa tavşan bize yaklaşıyor. Biz de korkuyoruz zaten. <laughs> Diyor ki bir de kedi gibi düşün diyor. Kediden de korkuyoruz harbiden.
Sen de mi korkuyorsun kendinden?
Ya durduğu yerde severim ama hareket etmeyecek.
Hmm.
<laughs> Benim aradığım kriterler.
Az önce <laughs> tavşan kovaladım şaka gibi.
Yo, ben ona bile dokunamıyorum en azından.
<laughs> Zorla sevmeye çalıştım.
Ama çok güzeldi, bembeyaz.
Gerçekten evet.
Kar tanesi gibi böyle. Evet, biz şimdi müzeye gireceğiz. Billur Müzesi'ne, Cam ve Billur Müzesi'ne gelirken yolda çok güzel videolar falan vesaire çektik. Çok tatlıydı. Şimdi yorulduk değil. Bir şey değil mi? Ben video çekerken yoruldum. <laughs> Şimdi Cam Billur Müzesi'ne gireceğiz.
<laughs> Müzeye girmeden müze yolunda 3 saat harcamamız hakkında çok güzel şeyler düşünüyoruz.
Var ya vlog.
Ama çok eğlenceli.
Bir şey diyeyim mi kızlar? Vlog müze değil de arka plan vlog yapsam daha çok güzel.
Vallahi daha çok güzel.
<laughs> Vallahi daha çok güzel de orada araları hep dikey çekiyorum, kusura bakmayın. Biraz kültüre. Evet, kızlar bir krizle karşı karşıyalar. Sümeyye gitti, şifreyi şey yaptı. 1 2 3 4 yaptı. Şimdi açılmıyor.
Açık diyor zaten.
Öyle mi? Biz gezip gelsek sonra yardımcı olabilir misiniz? Tamam, teşekkür ederiz.
İyi. Bugün de küçük bir bizim kaoslarımız olmazsa olmuyor zaten.
Evet. Çok, çok denedim. <laughs> 5 defa yanlış giriş yapmış olabilirim.
Artık dolap kendini kilitlemiş sizin.
43-80 yapacaktım ya.
43 80. 43 80. 43 80.
Ben onu ne oldu biliyor musun? İçeri doğru geldik, ben Merve diyorum ki 43.80 yani diyorum. Bilmiyorum diyor.
43-80.
Bana diyor ki bu diyor.
Bilirsen de bilirsen.
<laughs> Sonra şey diyor. Vallahi bilmiyorum. O diyor ki bilirse.
Evet. Neymiş? Çok güzel eserler.
Bundan kimse
Hadi. Selçuk bırakmıyorum. Selçuk
Şimdi inşallah video çekmek yasak masak bir şey değildir.
Aa, bir bakar mısın üstüme? Nasıl çıkıyor? Yüzüm nasıl çıkıyor?
Işıltılı ışıltılı. Her renk var üstünde şu an.
Çok tatlı.
Yalnız
Çok hoşmuş.
ben onları.
Sen mi?
Güzel duruyor. Ben güzel. Gıdığın fena çıkmış.
Kanka sana dedim spora
Ameliyat olacak.
Güzel.
başla diye.
Evet.
Aynen ameliyat olacaksın.
Şurada ayna var ama buna boyum yetmiyor. Şöyle çıkma gerekiyor. <laughs> Şuna bir tık daha boyum yetiyor. Böyle. Tatlış fotoğraflar falan çekiyoruz. Güzel bir yer.
Fotoğraf çektik. Üçümüz bunu yapalım mı?
Göstereyim mi?
Kanka ben ayaktakiyim.
Merve'nin üçümüz bunu yapalım dediği.
Ben ayaktakiyim.
Üçümüz bunu yapalım diyor. Evet.
Şunu yapalım.
Evet.
Karşıda
Mükemmel.
Şunu yapalım.
<laughs>
Mantıklı. Üçüncü nerede? Üç.
İç.
Bence
Bir de foto. Ben de videoyu çekerim.
ben inanıyorum biz yaparız.
Şurada Dilan Polat'ın avizesi var. Ben görür görmez neyse aklıma Dilan Polat'ın avizesi geldi. İçeride güvenlik var. Video çekme falan yasak. O yüzden sadece kendimi çekiyorum. Açılacak mı bakalım.
Denedin mi? Ok yap.
Açık gözüküyor şu an.
İşte ben de öyle dedim işte.
Kaldı.
Bak kanka kafana göre basıyorsun.
Kendi kitlemeyi alır bir daha ya.
Evet, biz müzeleri gezdik.
Hayret durdu.
Çok eğlendik. Şu yol üzerinde bir sürü video vesaire çektik. Böyle kendimizi akımlarla birlikte çektik. Çok eğlendik ama gerçekten çok eğlendik. Kızlar okeylerlerse bir iki videoyu buraya koyarım, böyle gösteririm. Şimdi şurada tavşan var. Kızlar tavşan seviyorlar. Bakalım mı?
Ay, bunlar beni çok korkutuyor.
Evet, biz şimdi çıktık oradan ve şimdi oranın yanında zaten Beykoz Korusu vardı. Bunun içinde tesis falan varmış. Şimdi çıktık, dedik iki soluklanalım, bir şeyler yapalım. Koruda biraz oturup bir şeyler içeceğiz. Yes, burası çok güzel. Ya, tamam ben kapatıyorum vlog.
<laughs> Ortam çok güzel.
Çok güzel.
Mükemmel.
Ve şu an burası serin bir de şu an.
Evet.
Hani koruda kalasım geldi kanka, yalan yok.
Meşhur Beykoz tesisine gidiyoruz şimdi.
Ay evet, bu yeni açıldı değil mi?
Aynen, yeni.
Burayı ben sürekli Instagram'da Reels'lerde falan görüyordum. Ama hani uzak diye gelmeyi düşünmemiştim hiç.
Evet, ulaşım bir tık sorun. Arabayla gelmeniz gerekiyor. Diğer türlü çok yürüyorsunuz.
Bu arkadaşlar camiye gelecekseniz de arabayla gelmeyi bir düşünün. <laughs> Bir düşünün siz. O tesis burası. Şöyle. Videolarda daha ışıltılı, şuradan geçiyorlar.
Asıl giriş şurası.
Şu havuzu gösteriyorlar vesaire. Orası burası arkadaşlar. Yes. O tesis bu tesis.
Buraya kahvaltıya gelebilirsin aslında ama
İşte hep size... Evet Merve anlat bize, de ki işte hep size bahsettiğim yerler Jessica. <laughs>
buralar.
Hasankeyf, Dicle.
Burası aslında kahvaltı da veriyor ama kahvaltının saati var. Mesela şu an kahvaltı alamazsın. Kapatmıştır büyük ihtimalle.
Çünkü saati var.
Çünkü zaten.
Kahvaltıyı kaçırdık ama bir şey atıştırabilirsek oturabiliriz aslında ya.
Aynen. Hamburgeri, pizzası falan var.
Bir de içeride otursak süper olur. Telefonumu şarj ederim.
Evet. İçerisi güzel bu arada.
Bakalım bakalım nasılmış. Güneş çok güzel vuruyor. Evet, biz geldik. Şimdi telefonumuzu şarja takacağız biraz. Sonra biraz bir şeyler aldık, onları yiyeceğiz. Hı?
Orada var gibi görünüyor.
Evet, aynen orada var <laughs> gibi duruyor. Evet, tatlarımız hemen şuraya da şarja takacağız. Ay, ay, biz çıktık. Şimdi silolara doğru gideceğiz. Ay, arkası çok güzel. Nasıl gösterebilirim? Ya, görmediniz. <laughs> Neyse. Dur göstereyim ya. Şöyle yakına gidin bari. <laughs> Çimenlere basmayın. Şöyle. Şurada gümüş su kas. Bir şey sosyal tesis varmış galiba, orada yemek yiyeceğiz. Galiba orada bir yemek yiyeceğiz çünkü saat oldu 4. Biz hala çok açız. Sonra silolar kaça kadar açık?
Galiba 7.
Galiba 7'ye kadar açıkmış. O zaman yemek yiyebiliriz.
Kapıdan çıkıp yemek yemeyi.
Çok sıcak.
Kapıdan çıkıp yemek yemeyi.
Ya ama o göz hakkı gibi oldu bize. <laughs> Bir girdik öyle dondurma aldık ama.
Ağzımda bal çaldı.
Kanka tatlı yedik, dondurma yedik. Şimdi yemek. Fransızlar öyle yapıyormuş zaten. Fransızlar önce tatlı yiyip sonra yemek yiyormuş.
Evet, tam tersi. Fransızlar.
<laughs> Yani bir şey olmaz ki. Ne olmuş ki ne? Ne yapmışım ki ne?
Evet yani.
Bir şey olmaz değil mi anne? Bir şey olmaz da.
Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz değil mi?
Evet. Evet, biz şimdi çok çok tatlı, şöyle arkamda gözüküyor, bir yere geldik. Evet, şimdi biraz yemek yiyeceğiz. Sonra silolara gideceğiz. Saat çünkü artık 4.30'a doğru geldiği için biraz acıktık. Kahvaltıyı da erken yapmıştık, 8-9 gibi. Tamam, şimdi biraz bir şeyler yiyelim, sonra silolara gidiyoruz. Şöyle fişen şu sosumuz.
Tabii.
Evet. <laughs> Kanka kalkmıyor.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir şey söyledik. İlk defa bu arada ben balık böyle fish and chips tarzı bir şey yiyeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Ama sunumları falan böyle sosyal tesis olmasına rağmen güzel. Ortam şöyle.
Kapıya bakamıyorum.
Yanlış otobüse bindik.
Biz rezolanta gideceğiz.
Geç kalacağız. Biz yanlış otobüse bindik.
Doğrusunu değil, bir durak var.
Biz Kavacık'a gidiyoruz. <laughs> Neydi?
Biz bugün silolara geç kalacağız.
Biz
Ben bugün yetersiz bakiye iliklerime kadar hissettim. <laughs> Benim adım bugün yetersiz bakiye.
Sümeyye'nin benim kartımı benim telefonumdaki NFC okuyor, algılıyor ama Sümeyye'nin kartını algılamıyor.
Hayır.
<laughs> Sümeyye'nin kartı yetersiz basıyor. Ondan sonra benimkinde TL benimki de yetersiz basıyor. Ondan sonra biz yanlış otobüse binmişiz.
Bugün Antalya beni yendi.
Kavacık'a gidiyoruz.
Yo ben yıkım olmasa bedava yolculuk yapacağız.
Al yine.
Merve koş.
Bir daha binmemiz yok mu?
<laughs> Bir durak ileri gideceğiz de yine koşuyoruz yine.
T'yeydi zaten.
<laughs> Biz yanlış otobüse bindik. Bir durak Silolara gideceğiz. Normalde sahil hattına gitmemiz gerek. Biz Kavacık'a gidiyoruz.
Ben bugün Beykoz'a dair tüm otobüsleri kullandım.
Evet. Gerçekten ben de hiç bu kadar binmemiştim bu otobüse.
Aferin.
Beykoz'la alakam yok. Üsküdar Beykoz arası asla kullanmıyorum. Ama bütün otobüsleri artık biliyorum.
Diyorum ki burası doğru mu acaba? Doğru mu indik? Derdik evet doğru indik.
Şimdi şöyle, ben bir otobüse geldim. Ben neyle geldim? 15 ile geldim. Sahilden gelip Merve'ye dedim ki, Merve diyorum, sanki diyorum
Hemen bakacağım.
Bakana kadar gidebilir miyim?
bu otobüsle benim geldiğim otobüsün gidişi yönü farklı diyorum.
Soralım.
Ama bu gitmiyor diye biliyorum.
Meğersem zaten yanlışmış. O sıra Merve uyandı, baktı, dedi ki biz yanlış yere gidiyoruz dedi.
Gidiyor gidiyor, gel gel gel.
Öyle fark ettik, şimdi doğru otobüse bineceğiz inşallah. Neyse biz bir durak geldik. Merve Allah için anlat.
Otobüs şoförünün bana dediği, çubuktan geçiyorum dedim. Şurası yapıyor bana. <laughs>
Abi biz az önce nereye gidiyorduk ama ya? Biz az önce o kadar ilerlere gidiyoruz ki.
Abiye diyecektim de ileride dönüş de var yani. <laughs> O da Ay, yolun ortasından yürüyoruz.
Bilmiyorsan. Merve diyor ki TY'de. Merve diyor ki TY'de çubuklu yazıyordu ama gidiyor olması lazım. Belki otobüs şoförü yanlış gitmiş olabilir Merve. Olabilir böyle şeyler.
Bugün benim şansıma yanlış yola sapmış demek ki.
Sinirlenmiş, biraz sinirliydi, yolu şaşırdı galiba.
Ay.
Allah'ım ya. Hayır zaten otobüs şoförü gergin, çıtımızı çıkaramıyoruz.
Zaten yeterince yetersiz bakiye olayı yaşamış.
Neyse bu Sümeyye'ye yaradı. Yanlış yola saptık. Sümeyye bu sayede akbilini aktive edebildi.
Evet.
Tamam. Böyle olması gerekiyormuş demek ki kızlar.
Onu çözdüm.
İyi.
Aynen. Demek ki senin işini orada halletmemiz gerekiyormuş.
Aynen. Heh. Demek ki böyle olması lazımmış. Tamam, en azından boşa gitmedik.
Evet.
Silolara artık ulaşabilirsek.
Artık Beykoz'a dair tüm mahalleleri biliyorum.
<laughs> Ya kimin ablası demişti? Borular işte çevrede. <laughs>
Benim ablam.
Ay boru değil varil demiştim. Neydi? Bidon bidon. Yanlış diyor.
Şimdi Merve'nin ablasının dediği gibi bir de onların çevresinde dolanacağız için. Allah.
Bence doğru bir şey benzetme.
Gerçekten doğru benzetme gösteriyorum şu an. Karşıda da görünüyor zaten.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Ya bir ses vardı bununla ilgili, neydi ya? Dilimin ucunda gelmiyor. Hayır.
Hep herkes
Kim her şey Sümeyye bize şimdi şey yapacak. Size hep basit yerler <laughs> vicdansız.
Ha,
Onu unutmuyoruz. Bir şey diyeceğim kızlar, bu tarafa gitmemiz gerek sanki.
evet.
Sanki.
biz herkes nereye gidiyorsa oraya gidiyor.
Orası feribot gibi duruyor.
Abi ben sanki şey vlog
Sümeyye sanki Merve'nin ablası bir tık haklıymış ya. <laughs> Bakıyorum bakıyorum da.
güneşe en yakın olmak için en yakın zamanda güneşin en tepede <laughs> olduğu vakitte
Biz güneşi selamlayacağız.
Silolara.
silolara geldik yani. Neden olmasın?
Saat kaç bu arada? Saat 6'ya çeyrek var.
6 olacak. Gerçekten bu arada tam güneş.
Tamam.
Ne çıkar? İstersen denize serinleyebilirsin.
Kanka bir şey, az önce biz dedik ya fish and chips'in yanında yoğurt moğurt, onların hiçbirini çekmemişim ben.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
O kadar espri boşa mı gitti şimdi?
Acaba hangi
<laughs>
<laughs> Acaba hangi kısmını o kadar çok şey söylüyor ki?
Keşke ben zoomlayarak çekseydim.
Şey demiştim, onu söyleyeyim. Merve fish and chips'in yanında dedi ki ben dedi ayran istiyorum.
Sonra biz dedik ki ya nasıl olur dedik, balığın yanında ayran mayran içilmez falan. Onlar gittiler fish and chips'in yanında yoğurtlu meze getirdiler. Her tabağın yanında yoğurtlu meze.
Şimdi haksız mıyım yani? Ayranla içebilirim ben. Ayranla yoğurt.
Tamam. Tamam, sen ayran insanısın.
Merve haklıymış.
<laughs> Sana karışmıyorum.
<laughs> İçilebilirmiş. Kanka o zaman burada şunu dememiz lazım. Balıklarına o kadar güveniyorlar ki.
Adamları takip ediyorum.
Biz buradan gidelim.
Biz gidelim.
Ben buradaki de çekmek istiyorum.
Biz gidelim.
Kanka o kadar içeceği de içtik, güldürür ters bak.
<laughs> Ay çok gözümden yaş geldi.
Allah'ım ya. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Dijital bir müzeye gireceğiz.
Açamadım.
İçerisi çok sıcak dedi az önce kızlar bu arada.
Tek tek mi giriyoruz? Yok.
Evet, benim kızlar şimdi ben telefonum şarjı bitti. Dedim ki 2 dakika ben burada şarj edeyim, birazcık da dinleneyim, yoruldum. Kızlar da yukarı çıkmışlar merdivenlerden. Siloların bu tepesine çıkmışlar. Bakayım ne varmış <laughs> siloların tepesinde. Fotoğraf çekiliriz belki şimdi. Çok da sıcak. O kadar sıcak ki ben bile gözükmüyorum. Çok çok sıcak. Dön dön bitmedi. Dön dön bitmedi. Gelmişiz. Oo.
Kızlar fotoğraf çekiliyorlar. Ay anam ay. Nasıl da sıcak. Ben de az önce şuradaydım. Çok güzel fotoğraflar çektik. Böyle tam tepede olduğumuz için gün batımına doğru bulutlar vesaire çok çok güzel çıkıyor. Çok güzel fotoğraflar ayarladık. Şimdi aşağıda Beltur'dan su alacağım. Sonra da daha alçak bir siloya gideceğiz. Oradan fotoğraf çekmesi daha kolay olabilir. Oturma yeri vardı o yüzden. <laughs> Diğer alçak olan siloda oturma yeri vardı o yüzden. Şimdi Beltur'dan su alacağım. Hava çok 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 sıcak. Yes.
Sen ne zaman eve gideceksin?
Merve annesine diyor ki silolar. <laughs> Annesi de diyor ki silolar.
Ha tamam. Ben eve gitsem senden önce giderim zaten.
Süperdi az önce ya. Ne yapıyor kanka silolar?
Filo dedi. Önce filo dedi. <laughs>
Ya şey mi yapsak? Yanımıza bir şeyler mi alsak?
Alalım. Ama inşallah iş çıkmaz.
Şey diyeceğim.
O kötü.
Bizim şu an bir çekirdek kolamız eksik. Biz ne kadar süredir burada oturuyoruz? Yarım saatten fazla oldu.
Oluyor.
Yarım saatten fazladır şuraya bir çömmüşüz. <laughs> Ne, onu konuşuyoruz, bunu konuşuyoruz derken gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi ona da karar veremedik.
Manzaramız çok güzel ama. Benim
Arkası
Manzaramız hep bizim
manzaramız.
şöyle.
tarafımız.
<laughs>
<laughs> Manzarayı arkamıza aldık. Çünkü güneş vuruyor. Ne yapalım?
Ama güzel esiyor.
Güzel esir.
Aa, videoları açacaksın sen.
Evet. Airdroplarınızı açın atayım hemen.
Yes.
Güneş gitti.
Öyle yapsam.
Evet, ne yapacağız? Karar verin hadi artık.
Evet, ona göre hareket edelim. Sümeyye karar verecek.
Sondaysak videoyu kapatacağım artık.
Biz biraz düşünelim.
<laughs> Düşünelim bakalım.
Sonra döneceğiz. Şu ucu biraz şey duruyor.
Biz fotoğraf çekmeye karar verdik.
Şu
Ay çok serin böyle, o kadar tatlı tatlı da esiyor ki hiç kalkasımız da yok zaten.
yapalım.
Arkadaşlar Merve bu videoyu bugün atmamı istiyor. <laughs> Ben de diyorum ki daha yaz sahada videosu var koymadım diyorum.
Evet.
Diyor ki onu bugün
Arkadaşlar bugünü kaçıramazsınız yalnız. 2 hafta beklemek ne?
<laughs> diyor ki onu bugün at diyor. Pazartesi de bizimkini at diyor.
Aynen öyle.
<laughs> Hiçbir edit hiçbir şey yapmamışım daha.
İyi mi?
Aha. <laughs> Kanka bir şey diyeyim mi? Ondan sonraki hafta da belki olabilir. 2 hafta da olabilir.
Ne? 3 hafta.
<laughs>
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum.
Kanka araya YKS vlogu da koyacağım ama daha okul vlogu falan.
YKS bitti, boş ver.
<laughs> Salonları gitsin. Bakacağız. Eseceğiz. <laughs> Tamam, biz anlaşmaya vardık. Ben editleyecekmişim. Siz izlemeden önce Merve'ye atacakmışım. Merve <laughs> izleyecekmiş. Öyle ortak noktayı bulabilirmişiz.
Çok şey gibi, piknik pozu gibi oldu.
Evet.
Evet, biz videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün Merve ve Sümeyye bana eşlik ettikleri için videomda çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Biz çok çok eğlendik. Gerçekten çektiğimiz videolar olsun, sohbeti, muhabbeti, yediğimiz yerler, gördüğümüz yerler çok güzeldi. Bu plan projeyi hazırlayan Merve Sümeyye'ye ekstra teşekkür ediyorum.
Hep beraber daha güzel oluyor.
Evet, bugün şey akımı oldu zaten. Yaptıklarımdan koymam herhalde. Ben Sümeyye müziği ayarladım. Ben Merve yolu ayarladım. Ben Dilara kaldı böyle. <laughs> Çok
Hepimizin emeği var bence. Güzel bir günde.
şey, ama ben enerji veriyorum. Senin bir bok verdiğin yok. <laughs> O video var ya.
Heh.
O da ben oldum ama evet. Şimdi artık görüşürüz. Bye. Biz artık eve gideceğiz.
Evet.
Saat olmuş 8. <laughs> Biz artık eve gidelim.
Günü güzel noktalıyoruz.
Biz eve geç kalacağız. <laughs> Geç kalıyoruz.
Bir şey değil mi? TikTok akımlarıyla yaşıyoruz.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.